Oy oy. Sezon sonu kanser olmaca. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Herkes istek atıyor. Ne oldu? Ne hayı lan? Tö La git.
Abicim beni bir bırak.
Bir tane arkadaşa yazdım da geleceğim mi diye. on saniye yazmayınca ben de direkt ne yapayım işte öyle. Arkadaşlar şunu bir hatırlatayım size. Eğer beğendiğiniz bir video olursa izlemekten keyif aldığınız hali YouTube'da mevcut. Derken anamı s**eyim, o ne lan? Ormancı mı orancı mı? Hadi bakalım. Göreceğiz. Türkiye'nin o yedi Gusion geldi. O kadar hard bir maça hazır değildim ben ama olsun.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Çok korktum. Üf. Üf. Herkese sporcu. Üf. Hadi be abi be. Ne seçiyorsun ama? Şimdi bekleyin otuz saniye. Hadi bakayım.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Arkadaşlar bu No yedi Gusion'u tanıyan var mı ya? Karon. Belki TikTok'ta karşımıza çıkar. İnşallah adamı kanser etmeyiz ya. Ben onu bir alayım mı kanka? Uh! Ananı nikahını. Aha bozdum. <laughs> Ne oldu? Ya ne oldu ne oldu? Öyle on yedinci Tekirdağ falan bana işlemez aslan. Ben niye bu kadar agresifleştim ya? Hayır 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 hayır. Hayır. Lan. Lan alo. Aynen kanka. Ne oluyor lan? Koyayım. Ne oluyor lan? Koyayım. Koyayım. Kaç kaç. Alo. Az siktir. Lan daha ne yapayım koyayım? Güzel oynuyor adam bu arada, helal. İnşallah bana kızmıyordur ya. Of of of. Keri de güzel tamamlıyor, Allah var. Helal olsun vallahi, adamlar güzel oynuyor. Bak böyle oynadıkları zaman inşallah bana sövmüyorlardır diyor. Geç. Dur lan dur lan. Şş, Keko. <laughs> Şükür ya Rabbi şükür. Ay ay. Güzel maçtı. Keyif aldım.